Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Hazal Subaşı'nın kendi medya hesabından paylaştığı en son tatil fotoğraflarını sizler için topladık. Hazal Subaşı da sıcak havalarda tatil yapıyor ve tatil tadında fotoğraflarını bizlerle, sevenleriyle paylaşıyor. Biz de sizler için Hazal Subaşı'nın en son paylaştığı fotoğrafları sunmaktayız. Umarım ki fotoğraflar ve videomuz hoşunuza gider. Hazal Subaşı ile ilgili haberleri, fotoğrafları kanalımızda bulabilirsiniz. Kanalımızı izleyip takipte kalmayı unutmayın ki yeni haberler geldikçe ilk önce sizlerin haberi olsun arkadaşlar. Şimdi gelen rengarenk sıcak fotoğrafları sizlere sunuyoruz. Hazal Subaşı'nın sevgilisiyle tatil paylaşımları göz kamaştırıyor. Buyurun izleyin arkadaşlar. Yeni fotoğraflar geldikçe biz de sizlerle paylaşacağız. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.